Merhabalar değerli arkadaşlar. Askeri Sınav Kitapları YouTube eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Jandarma Genel Komutanlığı Lider Personel El kitabımızın sizlere tanıtımını yapmak istiyorum. Videomuzda Lider Personel El kitabımızda içerik olarak nelerin barındığı, bu kitabı kimlerin kullanabileceği ve hangi amaçlarla bu kitabımızdan yararlanabileceğinizi sizlere anlatacağım. Bizlere destek olabilmek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve görüşlerinizi aktarmayı unutmayın. Jandarma Genel Komutanlığı ve Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi Başkanlığı emrinde görev yapan subay, sözleşmeli subay, yedek subay, astsubay, sözleşmeli astsubay, uzman erbaş, sözleşmeli erbaş, er, çavuş, onbaşı, erler ile askeri öğrenci kursiyerlerimizin meslek hayatlarında, derslerinde, kurslarında, yükselme sınavlarına hazırlık ve yükseldikten sonra da hayatlarının geri kalan kısmında onlara büyük ölçüde ekstra genel kültür sağlayacak konularımızı geliştirebilmeleri amacıyla bunları daha farklı alanlarda kullanmaları amacıyla hazırlanmıştır. Kitabımızın içeriğinde hangi başlıkların yer aldığını anlatmadan önce belirtmek isterim ki bu başlıkların tamamının konu anlatımı bulunmaktadır. Sırasıyla şimdi başlıklarımızı sizlere aktarmak istiyorum. Önemli kişiler ve sıralı komutanlarımız, marşlar, askeri nezaket kuralları, tek er emniyet ve kaza önleme tebliğ tebellüğ belgesi, Atatürkçülük, 7068 sayılı genel kolluk disiplin hakkında KHK'nın kabulüne dair kanun, Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi Öğrenci Ödül ve Disiplin Yönetmeliği, Jandarma Meslek, Silah Bilgisi, Mekanik Nişancılık Eğitimi, Yanaşık Düzen Eğitimi, Tek Er Muharebe Eğitimi, İç Güvenlik Eğitimi, Harita Bilgisi, İlk Yardım, Can Dostu Eğitimi, Gece Eğitimi, Temel Savaş Beden Eğitimi, kaza ve olaylarda erbaşverlerin uymaları gereken hususlar, gece görüş cihazları ve noktalayıcılar, arka çantası muhteviyatı ve yerleşim planı, şehitlere sağlanan haklar ile önemli numaralar ve illerin plaka ve telefon kodlarının anlatımları da bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Jandarma Genel Komutanlığı Lider Personel El kitabımızı elimden geldiği kadar sizlere tanıtmaya çalıştım. Ayrıca belirtmek isterim ki az önce saydığım konu başlıklarımızın konu anlatımlı şekillerini YouTube kanalımızda yakında bulabileceksiniz.
Diğer kitaplarımıza ulaşmak ve az önce bahsettiğim tanıtımını yaptığım kitabımıza da ulaşabilmek için askerisinavkitaplari.com adresimize girip kitaplarımızı ziyaret edebilir. Ekranda bulunan sosyal medya hesaplarımız veya telefon numaramız üzerinden bizlerle iletişime geçerek sorular sorabilir veya kitaplarımızın teminatını bu şekilde de sağlayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.